Herkese yeniden selamlar. İnanılmaz bir sıcağın ortasındayız. Gerçekten ben bu videoyu şu anda 15 Temmuz akşamı çekiyorum. Yani akşama bekledim. Evimize yeni taşındığımız için klimamız yok. Şu an stüdyonun içerisi, hemen gerçek verilerle konuşayım, 29.4 derece. Ama ben sizin için yine kamera karşısındayım. Bu kadar sıcakta neye ihtiyaç duyarız? Buza. Buz yapmak için neye ihtiyaç duyarız? Buz makinesine deyince çok şımarıkça algılanmasın. Tabii ki ihtiyaç duymuyoruz. İhtiyaç değil, lüks. Ama gerçekten kesintisiz buz için buz makinesine ihtiyaç duyabiliyoruz. Ben de bugün bu yüzden benim gibi düşünenleriniz varsa, sıcaktan bunalanlarınız varsa, evindeki arkadaşı, eşi, sevgilisi, dostu, annesi, babası buzluğa sürekli o buz kabını boş koyuyorsa ya da hiç koymuyorsa, siz de o kişilerden biriyseniz bu ev tipi taşınabilir otomatik buz makinesini size şöyle bir anlatmak istedim. Biz bu buz makinesini geçen yaz satın aldık. Bu videonun içerisinde herhangi bir işbirliği yok. Yine böyle anlattığım ürünlerde genelde böyle bir ön yargı oluyor. O yüzden baştan peşin peşin söyleyeyim. Kendi bütçemize satın alıp denemek istediğimiz bir üründü. Şu anda da severek kullanıyoruz. Şimdi buz makineleri nasıl bir mantıkla çalışır? Ürünün kendisine yan kameram yanımda geçeceğim ama ondan önce buz makinelerinin çalışma mantığından size şöyle bir bahsetmiş olayım. Bu arada benimki yanımda çalışıyor. Her an buzları attığı anı size göstermek için videoyu onu çalışırken çekmek istedim. O yüzden her an sözümü kesip böyle buz makinesinin buzları atma anına da gideceğiz. O yüzden hani şu anda hangi kaçıncı dakikadayız bilmiyorum. 8 dakikada bir buz veriyor. Bu yüzden böyle bir kesinti ve es verebiliriz. Baştan onu da söylemiş olayım. Şimdi buz makineleri aslında tabii farklı farklı küp şeklinde yapanlar var. Mermi şeklinde, bu şu an görmüş olduğumuz gibi yapanlar var. Böyle daha endüstriyel boyutta ev tipi değil de restoranlar, kafeler, barlar için olan versiyonları var. Tabii ki tipten tipe göre değişiyor çalışma mantıkları. Ama şu an bizim elimizde olan ev tipi buz makineleri genelde metal pimler, yani böyle metal minik çubuklar gibi düşünebilirsiniz. O çubukların etrafına suyun ya püskürtüldüğü ya da böyle dolduğu ve o metallerin o suyu aslında o metal etrafında dondurduğu ve sonucunda aslında bir buz ürettiği bir mantığa dayanıyor. Kumtel'in bu buz makinesi de aynen bu mantıkla çalışıyor. İçerisinde tam 9 tane bu metal pimlerden var. Siz bu haznenin içerisine suyu koyduğunuz anda, ki 1.2 litrelikte bir hazne kapasitesi var, doğrudan oradan yavaş yavaş suyu kendi ihtiyacı kadar alıp pimlerin etrafında dondurup size sonucunda pıs diye böyle tıkır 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 buzları veriyor. Size 8 dakikada bir de bu döngüyü tamamlıyor. 24 saatte, ben bunu duyduğumda inanılmaz şaşırdım. 24 saatte tam 12 kilogramlık buz üretme kapasitesine sahipmiş bu Kumtel'in buz makinesi. Şimdi hemen sizinle birlikte yan kameraya doğru geçelim. Şu an görüyorsunuz harıl harıl çalışıyor. Ürünün önce dış görünüşünden bahsederek başlayayım. Çok ağır mı çok büyük mü diye düşünenleriniz varsa boyutlarını sizin için not aldım. Hemen eninde 22 santimlik, genişliği ve yüksekliği de 29-29,5 santim gibi düşünebilirsiniz. Şu anda bu arada buzlar geliyor, görüyorsunuz.
İçerisindeki o bahsettiğim metal pimler hemen şu içerideki bölümde. Şimdi buzları ön tarafa doğru verdi. Sepetini şimdi yukarıya doğru yükseltecek. İçindeki haznesini. Metal pimleri daha iyi görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şu yukarıda 8-9 farklı metal pim var. Evet, buzlarımız hazır ve buzları içerisindeki hazneye doğru attı. Şimdi kendisi yeni 9'luk seri için içerisine su aldı ve tekrar 8 dakikalık döngüsünü, çalışma mantığını başlatmış olacak. Buz tipini falan daha yakından göstereceğim. Şu anı kaçırmayalım diye bir yandan o yaparken anlatmak istedim. Şimdi tekrar kaldığım yere geri döneyim. Gördüğünüz bu buz makinesi inanılmaz büyük boyutlarda değil. Az önce söylediğim gibi yani 22'ye 29'luk bir boyutu var gibi düşünebilirsiniz. Üstünde bazı göstergeleri var. On off tuşu zaten cihazınızı başlatacağınız bölümden bahsediyorum. Bir güç tuşu şu an açık olduğu için mesela görüyorsunuzdur muhtemelen ışıktan dolayı yeşil yanıyor. Ice full dediğimiz ikinci gösterge içerisindeki buradaki buzları attığı sepetin tamamen dolu olduğunu ve içinden buzları almadan ben yeni buz yapmaya devam edemem dediği aslında gösterge. Ve su ekleme butonu, içimdeki su bitti, 1.2 litreyi tükettim, bana biraz daha su ekle ki sana daha fazla buz vereyim diye sizi uyardığı üçüncü bir göstergesi de var. Yani aslında böyle bir cihazdan sizi uyarmasını istediğiniz her konu hakkında size gerçekten bilgi sağlıyor ve veriyor. Bu göstergelerin dışında ağırlığından da bahsedeyim. Yani mesela ben arabama atıp yazlığıma götürebilir miyim diye düşünecek olursanız da 7 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Hemen yan tarafında şöyle çok ufak göstermemden yana bir sakınca olmaz diye düşünüyorum. Bir soğutucu fan, yani aslında içindeki soğuk havayı dışarıya doğru üflediği bir bölüm var. Bu bölüm dışarıya dediğim gibi hava veriyor. O yüzden önünü kapatmamanız gerekiyor. Yani bir yere, duvara, bir tezgah yanına yaslı bir şekilde çalıştırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü buradan bir hava çıkışı olacak. Ortalamada da bir air fryer kadar bir gürültüsü var. Gürültü demek çok doğru olmaz belki çünkü 40 desibellik bir sesten bahsediyoruz. Ortalama bir air fryer'ın sesi kadar gibi düşünebilirsiniz. Bir de zaten buzları atarken tıkır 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 diye az önce duyduğunuz sesi yine aynı şekilde çıkarıyor. Ben bu düşük sesle çalışma mantığını seviyorum ama bir bu kadar da düşük enerji tüketimiyle çalışıyor olmasını seviyorum. Yani astarı yüzünden pahalıya gelmesi tabii ki çok makul olmaz. Özellikle böyle yaz aylarında biz sürekli çalıştırıp hatta ürettiğimiz buzları da genelde buz kaplarıyla buzlukta stoklamaya devam ediyoruz. Bu arada içerisindeki bu ice full kısmı yandığında, yani aslında bütün hazne dolu bir şekilde buzlar içerisinde hazır beklediğinde çok hızlı bir şekilde, ne yalan söyleyeyim, erime durumuyla karşı karşıya kalmıyorsunuz. İçerisi zaten soğuk olduğu için buzları muhafaza ediyor. Çok hafif böyle en aşağıdakilerde belki biraz biraz böyle ufak erimeler başlayabiliyor. Ama zaten hani o buzu muhtemelen yapıldıktan ve fullendikten sonra 1 saat 2 saat içinde kullanacağınız ve yeni buzlar üreteceğiniz için bu durumda da inanılmaz buz kaybı yaşamıyorsunuz. Ama biz stok mantığında da gidiyoruz. Şimdi bu kadar fazla çalışan bir ürün çok fazla enerji tüketirse tabii ki hiç kimse için, yani hiçbir kullanıcı için mantıklı olmaz. Düşük ses ve düşük enerji benim bu üründe en sevdiğim yanlardan iki tanesi diyebilirim. Şimdi gelelim ürettiği buzların tipi nasıl, modeli nasıl ve büyüklüğü nasıl. Elimden geldiğince yakın kamerada size göstermeye çalışacağım. Ürünün burada bir kapağı var. Çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz.
İçerisinden böyle bir küreği çıkıyor. Bu kürekle birlikte ürettiğiniz buzları aslında işte servis etmek istediğiniz. Şimdi ben bardağa koyacağım. Şöyle buzlardan birkaç tanesini küreğime alayım. Doğrudan size göstereyim. İlk parti yapılan buzlar ne yalan söyleyeyim diğerlerine göre biraz daha zayıf çıkıyor. Ama sonraki partlarda biraz daha güçleniyor. Buzları en sağlıklı sanıyorum elime alarak gösterebileceğim. İlk partiler de var içerisinde görüyorum. Daha ince gördükleriniz ilk turda çıkan buzlar. Diğerleri biraz daha yeni turda çıkan buzlar. Şöyle buzlarımız içleri o metal çubukların girdiği şekilde, elim çok üşüdü şu anda. İçleri böyle boş boş mermi şeklinde, tam olarak aklınıza bir mermi görüntüsünde canlanabilir. İnce silindirik yapıda buzlar çıkmış oluyor. Yani kübik bir buz yapmasını bu makinenin beklemiyoruz tabii ki. Buzları şöyle koyayım. İnanılmaz ellerim üşüdü. Buzları hemen bıraktım geldim. Ellerim inanılmaz üşüdü çünkü. Makinemiz buzları yapmaya devam etsin. Bu turdaki buzları da hemen aynı şekilde bardağıma koyup suyumu şöyle bir içmek istiyorum. Buz tipini de size hazır elimde birkaç parti buz varken göstermek istedim. Bizim kullanmayı en çok sevdiğimiz zamanlardan bir tanesi de özellikle misafirlerimiz varken, yaz aylarındayken misafirlerimiz varken buzluktaki buz kalıplarımız bazen yetersiz kalabiliyor. Böyle bir anda herkese içecek servis etmek istediğinizde bir anda o soğuk kahve furyası başladığında yani 4-5 tane buz kalıbımız olsa bile gerçekten herkese yetecek kadar buzu bir anda temin ve servis edemeyebiliyoruz. Etsek bile diğer buzların buzlukta standart şekilde olmasını beklememiz ve aslında buzlu bir içecek tüketimimizi birkaç saat sonra ertelememiz gerekebiliyor. Bu yüzden bu durumdan kurtulmak için biz genelde tabii ki buz kalıplarımızı da buzlukta kullanıyoruz. Onlar her zaman böyle bir elektrik kesintisinde falan bizim direkt yardımcılarımız. Ama bunun dışında buz makinesinde misafir geldiğinde ve kalabalık günlerde biraz daha sıkı çalıştırıyoruz ki misafirlerimize servis etmek istediğimiz içecekler konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamamış olalım. Kompakt bir yapıda sessiz çalışıyor, buz üretiyor. Sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmıyor. Tabii ki daha ne olsun, bir buz makinesini aldıktan sonra beklentilerinizin tümü aslında bu yöndedir diye düşünüyorum. Bu arada biraz daha endüstriyel boyutta düşünüyorsanız eğer, yani örnek veriyorum işte ben bir düğün yapacağım, nişan yapacağım, bir parti vereceğim, işte bir bekarlığa vedam olacak ya da örnek veriyorum minik bir kafem var orada kullanmak istiyorum gibi bir mantıkta buz makinesi almak istiyorsanız bu beklentinizin biraz daha altında kalan bir ürün olabilir. Bunun için biraz daha belki yüksek segmentli ürünlere ya da endüstriyel olanlarına gitmeniz gerekir. Bu tamamen ev tipi, yani çok böyle ufak tefek 6, 7, 8 kişilik misafirlerinizin döngüsünde ya da günlük sizin buz ihtiyacınızı karşılayacak ölçüde bir makine. O yüzden beklentiniz böyle biraz daha kalabalık ortamlar için bir kullanımsa bu buz makinesi ya tabii ki işinizi görür ama tamamen ihtiyacınızı karşılamaz. Eğer böyle bir ihtiyaçla bu videoya geldiyseniz de bu konudaki sorunuzun yanıtını bulmanızı isterim. Bu arada tüm videolarımda olduğu gibi aşağıya hepsi burada linkini bırakacağım. Bu arada yeni buzlarımız geldi. Yaklaşık 8 dakika geçmiş demek ki videoyu başlattığımdan beri. Şu an yenilerini aşağıya doğru verdi. İçerisindeki plaka yükselecek ve bizim aslında buz sepetimize doğru, yani küreğimize doğru buzları yeniden atacak. Böyle birkaç kere de videoda denk geliyor olmamız gerçekten güzel. Siz de görmüş olduğunuz bir yandan.
Yeni buzlarımız hazır. Bunlar artık 3. parti, 4. parti oldukları için biraz daha tok ve daha böyle geniş hacimle çıkıyorlar. İlk parti kadar böyle biraz daha sönük değiller. Şimdi aynı şekilde küreğimle birlikte çok da sıcak dediğim gibi servis edeyim. Az öncekileri elimde size gösterdim, kullanamadım. Şöyle küreğimle birlikte bardağıma yaptığım buzlarımı servis ediyorum. Gayet işimizi gören bir yapıda dediğim gibi. Az önce de söyledim. Hepsi burada linkine, ürünün fiyatına aşağıdan ulaşabileceksiniz. Eğer satın almak isterseniz yine o linki kullanırsanız çok memnun ve mutlu olurum. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Ürünün 378 değerlendirmesi var. An itibariyle hepsi burada da ve 4.7 puana sahip. Yani alanların çoğu memnun, mutlu olmuş. Çok da böyle hayal kırıklığına uğratan bir ürün değil. Ben de sesli olarak yine deneyimlerimi olumlu olarak sizinle paylaşmış olayım. Videonun başında da söyledim. Bu bir ihtiyaç değil, aslında biraz lüks. O yüzden bu lüksü yaşamak istiyorum ve buna bir bütçe ayırabiliyorum diyorsanız zaten alabileceğiniz bir ürün olduğu için de bunu söylememde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. O zaman alanlara şimdiden afiyet olsun. Yazın bu sıcak günlerinde umuyorum ihtiyaçlarınıza çözüm olan bir makine olur. Aldığınıza pişman olmazsınız. Almayı düşünenler için bu videoda yardımcı olmuştur. Ben şöyle lıkır lıkır buz makinemle yaptığım suyumu içerek videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Bu arada ürünle ilgili sorularınız olursa aşağıda yorumlar kısmına lütfen sorun. Elimden geldiğince yanıtlandırmaya çalışıyorum. Hatta benimle birlikte bu ürünü kullananlar ya da alanlar da aşağıya aynı şekilde yorumlara cevap veriyor. O da beni inanılmaz mutlu ediyor. Eş zamanlı beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Suyumu içerek size veda ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.